Zeynep seninle sadece paran için ve Ömer Aslanlı'nın mallarını geri alabilmek için evlendi.
Sen bu yüzüğü asla hak etmiyorsun. Bu yüzden beni Araf'ta bırakacağını söyledi. Bizi ellerinle yaktın. Ama benimle oynamanın bedelini ödeyeceksin.
Yapamazsın.
Beni bu kararımdan yalnızca bir kişi vazgeçirebilir. Karım.
Sen kazandın.
Biz kazandık.
Bu gece her şey senin için.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.